Da yok yani.
Şimdi Sayın Fatih Tosyalı, Sayın Başkan bence burada tüccar zihniyetiyle davranıyor. Tüccar zihniyeti ya, bir koyup on almak. Esnafı da böyle görüyor. Zaten başkan yardımcıları da, başkan yardımcılarının bir tanesi bankacı, bir tanesi vergi dairesi. Olaylara tüccar zihniyetiyle baktıkları için aralarındaki güçlü koalisyon anlaşma bu anlamda düzenli yürüyor. Ya sen esnafa tüccar zihniyetiyle bakamazsın ki kardeşim.
Şimdi kardeşim bak, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen bir saniye.
Sevgili Tamer, sen sonra yine anlatırsın. Dur, ben senden daha yaşlıyım, unuturum.
Tamam hadi.
Şimdi bak sevgili kardeşim, önce belediye nedir belediye? Belediye vatandaşın doğumundan ölümüne kadar ondan aldığı vergilerle, o vatandaştan aldığı vergilerle ona hizmet için kurulmuş bir kurumdur. Asla kar amacı gütmez. Şimdi sen vatandaşın hizmetinde olacaksın. Demin dedik ya, oyu alana kadar vatandaşın emrindesin. Oyu aldıktan sonra vatandaşın tepesindesin. Böyle olmaz. Böyle bir demokrasi anlayışı yok. Şimdi siz eğer vatandaştan belediyeyi tüccar gibi yöneterek, onlardan, onların üzerine bu tür baskılar uygulayarak, ekonomik baskılar uygulayarak, bu değil sadece, çok bağırdık burada, hatırlayın. Sahilde belediyenin gazinoları vardı, tesisleri vardı. Emekliler bir liraya çay içiyordu. Yani bunu götürüp de denetimli serbestliğe, cezaevine verip onu bu, bu, bu kadar zamanda kapalı tutarak, yani siz nasıl bir kamu yararı oluşturuyorsunuz? Belediyenin yemekhanesini öğretmen evine veriyorsunuz. Efendim, yaptığınız millet parkını başka birisine veriyorsunuz. E nasıl olacak bu iş? Belediye hizmet üretir. Belediye mal üretmez. Belediye kar yapmaz. Vatandaştan aldığı parayla vatandaşa hizmet eder. E bu vergiler ne oluyor bu iş? Belediyenin geliri nedir hocam? Vatandaşın ödediği vergilerin, toplanan vergilerin yüzde beşi belediyelere nüfus başına İller Bankası pay olarak gönderiliyor. Birinci geliri bu. İkinci geliri vatandaştan emlak parası alıyorsunuz. Emlak vergisi. İlan reklam vergisi alıyorsunuz. Bu paraları vatandaş ödüyor. Bu paraları vatandaş getirip ödüyor. Bu paralarla bu vatandaşa hizmet edeceksiniz. Bunu bir lütuf gibi sunmayacaksınız. Hizmet lütuf değildir.